Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde sorgula menüsünden 3B yüzey komutunu göstereceğim. Bu komut bir yüzeyimizin alanını, maksimum eğriliğini göstermek amacıyla kullandığımız bir komuttur. Şekil menüsüne geliyorum. Blok komutunu aldım. Bloğumu oluşturdum. Sorgula menüsünden 3B yüzey komutuna geliyorum. Yüzeyimi seçtim. OK'lediğim anda gördüğünüz gibi alanımı bana vermiş oluyor. Sınır uzunluğumu vermiş oluyor. Eğrim olmadığı için 0 diye gösteriyor. OK dedim. Yine şekil menüsüne geliyorum. Silindir komutunu aldım. Silindirimi oluşturuyorum. OK'liyorum. Sorgula menüsünden 3B yüzey dedim. Nesnemi yani silindirimi yan yüzeyini seçiyorum. OK dedim. Gördüğünüz gibi yine bana bir pencere geldi karşıma. Burada yine alanını görebiliyorum. Sınır uzunluğunu görebiliyorum. Ve maksimum eğriliği gördüğünüz gibi eğri bir yüzeyin ölçüsünü göstermiş oluyor. OK'liyorum. Şekil menüsünden bu sefer küre komutunu aldım. Küremi oluşturuyorum. OK'ledim. Yine sorgula menüsünden 3B yüzey diyorum. Küremi seçiyorum. OK'ledim. Gördüğünüz gibi bana alanımı sınır uzunluğu olmadığı için 0 ve maksimum eğriliğini görmüş oluyorum. OK'liyorum. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.